Ben insanım Elif ya.
Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin, kanadı kırılmış kuşlar gibisin.
Vallahi ben insanım. Ya ben, ben herkesten her şeyi beklemezdim ama senden bunu beklemezdim. Vallahi beklemezdim.
Hayatlarınızda karşılaştığınız her insan, her olay sizin için bir imtihandır. Ya da siz onun imtihanı olursunuz. Herkes ve her şey sizi bir yere doğru götürür. Mevlana'nın da dediği gibi, olursa bir hayır, olmazsa bin hayır ara.
Aşk, etinden topuğuna kadar işlenmiş bir nasırdır. Ya canın acıya acıya adım atacaksın ya da canını acıta acıta söküp atacaksın.
Ölmeden aşklara bak bir ara. Bende senin gibi var bir yara. Eski.
Ama öyle platonik aşk olmaz ki yani, insanın içini kemirir.
Yok, ben öyle seviyorum. Hesapsız, kitapsız, beklentisiz. Hem uzaktan sevmek iyidir. Pişmanlık yok. Hayal kırıklığı yok. Ayrılık yok. Hem Metin Erksan abimiz ne de güzel yazmış sevmek zamanında. Ben seni değil, resmini tanıyorum. Belki sen benim bütün güzel düşüncelerimi yıkarsın.
Ben bir şey soracağım. Hadi Cemre tamam. Sen güveniyor musun la bu Berk'e?
Ya ne Cemre ne Berke. Ya şu hayatta ikinizin dışında birine güvenir miyim ya?
Niye? E çünkü aralarında sarsılmaz bir dostluk var. Aslan gibiler.
Hocam, sana bir soru sorabilir miyim hocam? Müsaaden varsa.
Sor bakalım.
Peki hocam. Sence hocam bir çocuğa hayat veren kimdir?
Önce annesidir.
Bu sefer bilemedin hocam. Bilemedin. Hocam, annesi bir çocuğa nefes verir. Hayatı veren babasıdır. Eğer hayat verecek bir babası yoksa bir çocuğun hocam, hele orada nefes alır, benim gibi serseri mayın gibi dolaşır durur hocam. Nefes alır sadece, yaşamaz.
Günaydın anneciğim, günaydın babacığım, yine sabah oluyor.
Yaşamaz.
Nasıl gidiyor, daha iyi misin? Değilim abi. Her şey üst üste geliyor. Nereye elim atsam bir şanssızlık var. Dünyanın bütün yükünü sanki sırtıma verdiler.
İyi gitmiyor yani abi.
Kırma, kırma. Tutma benim gibi onun elini. Onu benim gibi sevme, sevme. Ben kimseyi...
Hayaller, hayatlar. Hayat bazen hayallerden daha güzel, daha gerçek sürprizlerle çıkıyor insanın karşısına. İnsan bazen kendi şansını kendisi yaratıyor. Meydan okumak, vazgeçmemek, umudunu kesmemek lazım ne olursa olsun.
Ne kadar seviyorsun Kaan'ı?
Belki basit gelecek ama herhalde hani derler ya böyle bir serçenin gözyaşı kadar.
Ağlatacak. Dokunsan ağlarım şimdi.
Serçeler ağlayınca ölürlermiş ya.
Bir serçenin gözyaşı kadar. Çünkü serçe gözyaşı döktüğünde ölürmüş.
Kuşlar gibisin beni.
Ya ben kendimi genel olarak çok büyük bir şey yaşadığımda da kendime süre tanırım. Şu an üzüldüm mü ya da şu an sinirlendim. Okey, bir gün veriyorum kendime.
Çok kısa değil mi ya?
Bir günde ama dibine kadar kanırtırım. Ağlıyorsam ağlarım, bağırıyorsam bağırırım, çağırıyorsam çağırırım. Yani ben kimseyle konuşmam. Ertesi gün tamam geçti gitti ama hala aynı enerji, hani o yüksek enerji. Üçüncü güne hayat devam ediyor. Hayatın hiçbir şekilde garantisi yok ve zaten zaman sürekli işliyor ya. Çözülebilecek şeyleri o kadar çok duygularımızı ön plana koyup erteliyoruz ve büyük bir dağ haline getiriyoruz ki zamanı harcıyoruz.